Merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Neighbor oynuyoruz. Evet, paketi key. Komşu tipine bak ya. Neyse, bir ilk anahtarı alalım. Ben bu oyunun eski sürümünden çok zevk aldım ya. Güzelmiş. Bu arada bu oynadığımız oyun sürümü ilk versiyon. Onu da söylemiş olayım. Aa, burası bug'da. Bakın aslında üst kat yok. Şu anda bakın üst kat yok ha. Buradan böyle kafamız çıkabiliyor yukarı doğru. Ee, burada bir şey yok. Hamburger. Bakın. What? What? Şurada bir bug vardı bir aralar. Şu köşede bir bug oluyordu. Oradan evin şeyine çıkıyordu. Haritanın dışına çıkıyordu. Bu hamburger nereye gitti ya? Neyse. Bu kadar da önemli değil. Şimdi şu komşunun bir evine gidelim. Bir tane çöp şeyi alalım. Tipe bak. Ne yapıyor lan bu? Onun tipine var ya. Bu arabalar bu versiyonda bizi ezebiliyorlar mı ya? Araba da gelmiyor. Bu arabalar beni ezebiliyor mu? Hiç onu da denemedim ki. Bu versiyonda hiç arabaya ezilmedim ben. Abi araba niye gelmiyor daha? Ben arabayı bekleyemem arkadaş. Ne gelirse gelir, gelmezse gelmez.
Herhalde bu versiyonda sarı araba yok. O çarpan araba. Gel lan. Abi bir sandalye alalım. Şey. Hatta ben bu oyunun ilk versiyonunu bile oynarım o derecede. Kafamdan yakaladı beni. Oğlum ben seninle mi uğraşacağım ya? Aynen arkadaşlar, bu versiyon araba geçmiyor sanırım. Aynen. Araba geçse bu kadar uzun süre bekletmezdi. Ne yakaladı ya. Ama ben bir ilk versiyonunu oynayacağım.
Yazık. Eski oda.
Ne oldu komşu? Bodrumuna girdim. Ay kıyamam ya, eve giremiyor. Aa, aa, kan çıkıyor. Oha, oha. O kadar da mı olur? Çüş. Oğlum buradan çıkılmıyor mu? Ne oluyor lan? Oha. Komşudan kan çıkıyor lan. Açılmıyor. Gel seni bir kanatayım ben. Neyse biz bodrumu açtık ya, o bana yeter he. Vallahi. Biz bodrumu açtık, o bize yeter yani. O bile yeter hakikaten. Bir arkadaşlar şu şu anki versiyonda bir yenemedik. O kadar. Oyun bence süper. Ne oldu? Gelemiyor mu? Hakikaten.
Buralar kırılıyor mu? Oh, hakikaten de güzel oyunda ha. İyi oynadık bu oyunu. Hem de biraz iyi oldu ya oynadığımız. Keşfetmiş olduk. Bence artık bizi istediği kadar yakalasın çünkü bizi biz artık yani bodrumu açtık. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Like atın, abone olun. Bay bay.